Değerli izleyicimiz şöyle diyor. Mehdi geldi ama İslamiyet'teki mehdi tanımına uymuyor diyorsunuz. Biz öyle bir şey konuştuk.
Biz demedik efendim. Bu bir arasında önce de söyledi.
Haşa.
Biz o zaman ne dedik? O arkadaşımız.
Soru devam ediyor.
Ha evet.
Müslümanlar neye inanıyorlarsa biz de hepsine inanıyoruz diyorsunuz. Demek ki kendinize göre farklı bir din yapısı kuruyorsunuz. Siz de teyit ediyorsunuz bunu.
Birincisi efendim biz hiç zaman efendim Mehdi geldi de tamam mı? Efendim Kur'an'ın tanımına biz diyoruz ki Mehdi Aleyhisselam geldi, Vadlin Mesih Aleyhisselam geldi ve Kur'an-ı Kerim'in, ben geçen de bir programda bunu konuştum. Kur'an-ı Kerim'in koyduğu ölçülere %100 uyuyor. Ama her peygamber geldiğinde Kur'an'ın bizim anlattığı bir şey var. O da bir ölçüdür. Bir peygamberin doğru olup olmadığını ölçmek istiyorsanız o nedir? Allah Teala diyor ki Yasin suresinde ya hasratan alal ibad ma ya'tihim min rasulun illa kanu bihi yastahziun. Ki kullarıma yazıklar olsun. Ne zaman ben onlara bir elçi gönderdiysem mutlaka onunla dalga geçtiler. Peki şimdi bana bazen soruyor bu vaadilen Mesih ve Mehdi geldi diyorsunuz da bunu doğruluğunun delili nedir?
Maalesef öyle.
Ben diyorum ki onunla toplumun dalga geçmesi. Çünkü Kur'an-ı Kerim böyle diyor.
Evet.
Eğer o ilahi elçi ise, eğer vaadilen Mesih ve Mehdi Allah'ın gönderdiği kişi ise, o zaman Kur'an-ı Kerim diyor ki kullarıma yazıklar olsun. Gelen her elçiyle dalga geçtiler. Bu ne demektir ki? Onunla da dalga geçilecek. Eğer o elçi ise dalga geçilmesi şart. Biz efendim Kur'an'ın ölçülerine uyuyor ama Müslümanların kendi uyduruk bazı şeylerine kulaklar duyma bilgiler olsun.
Evet.
Ondan dolayı kafalarında bir Mehdi ve Mesih'in bir ne diyeyim bir resmini kafalarında oluşturdular. Ona uymayabilir. Nasıl ki Hazreti İsa geldiği zaman Yahudilerin kafasındaki resmine uymadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman Yahudilerin ve Hristiyanların kafalarındaki resmine Resulullah uymadı. Ama ilahi kitapların söylediği ölçülere her peygamber uyuyordu. Mehdi Aleyhisselam da uyuyor. Bunu demek istiyoruz efendim.
Evet.
Kaldı efendim biz ne diyor? İkincisi ise Kur'an-ı Kerim ikincisi ne diyor?
Diyor ki demek ki kendinize göre farklı bir din yapısı kuruyorsunuz diyor yani.
O nasıl oluyor efendim? Eğer biz Kur'an-ı Kerim'e uyuyorsak, Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsak, yani o tamamıyla Ahmediyetleri bilmediğinden veya bizi
Sevgili seyircimiz bunu söylemek istiyor ki siz ifadelerinizle yaptıklarınızda bir fark yaşıyorsunuz. Siz Mehdi geliyorsunuz falan ama İslam'ın içerisinde nifak sokuyorsunuz demek istiyor. Ve
o tabii onun her iddia efendim delile muhtaçtır efendim.
evet.
Tamam, onun ne diyeyim o ayrı bir, onun eğer öyle bir delil varsa, eğer böyle demek istiyorsa, yoksa bizim dinimiz La ilahe illallah Muhammed Resulullah'dır.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şimdi demin Atik Bey neden bahsetti? Peygamber aleyhisselam'ın hadisinden, sünnetinden bahsetti.
Evet. Evet.
Peki inanmayan insan bunu yapar mı?
Evet.
Tabii onun için arkadaşımızın bunu anlaması lazım. Ahmediler Vaadilen Mesih Aleyhisselam'a iman ediyorlar. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in koyduğu her ölçüye uyuyor.
Evet.
Tamam mı? Her ölçüye uyuyor. Onun için biz iman ediyoruz efendim.
Evet.
Ama efendim.
Cengiz Bey buyurun.
Bu izleyicimizin aslında yapmış olduğu hatayı baktığımız zaman siz Yahudilerden örnek verdiniz ya, yani 2000 senedir şeyi bekliyorlar, Mesih'i
Mesih bekliyorlar.
Mesih Bey, evet, evet.
bekliyorlar, Hazreti İsa Aleyhisselam bekliyorlar. Halbuki Hristiyanlar da biliyor, Müslümanlar da biliyor ki gelen, yani 2000 önce gelen İsa Aleyhisselam gerçek Mesih'ti. Ama Yahudiler hala bekliyor. Çünkü kafalarındaki biraz önce bahsetmiş olduğunuz gibi o canlandırmış oldukları Mehdi veya Mesih uymuyor. Aynı şekilde Müslümanlar da aynı hataya düşüyorlar. Belirli bir resim çizmişler, belirli bir hayallerindeki Mehdi var. Örneğin kanlı Mehdi gelecek, haçı kıracak, domuzu öldürecek vesaire, bunları kelimesi kelimesine anlıyorlar. Ve dolayısıyla öyle bir Mehdi bekledikleri için vaat edilen vaatlere uygun olarak gelen Mehdi ve Mesih'i Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ı ve onun doğruluğunu bir sürü deliller olmasına rağmen maalesef göremiyorlar.
Evet.
Niye görmek? Niye görmedi? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetin tıpatıp Yahudiler gibi olacak.
Evet.
Tıpatıp. Yahudiler de aynı inanıyorlar. Birileri yukarıdan inanacak. Bunlar da onu inanıyorlar.
Evet.
Değil mi? Yahudiler de diyorlar ki efendim Eliya gelecek, yani İlyas peygamber gelecek.
Evet.
Tamam mı? Mesih'in gelişinden önce. Bunlar da öyle inanışlar o şekilde. Nitekim böyle yapmalar gerekiyordu. Yani burada maalesef çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetim tıpatıp Yahudilere benzeyecek dedi. Nitekim benziyor yani her açıdan benziyor.
Evet.
Onu baktığımız zaman ahlak, yani şey böyle kafa yapısı itibariyle artık onlara benziyor efendim.
Cengiz Varlı Bey, bir insan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ifadesine kalbiyle inanıp diliyle ikrar etmesi yalan olabilir mi? Ve yalancının mumu da yatsıya kadar yandığını da biliyoruz. Yani bir gün bir yerden açığa çıkar. Bütün Ahmediler kalpten La ilahe illallah Muhammedur Resulullah söylüyorlar ve söylediklerine göre de yaşıyorlar. Efendim bir iki kelime.
Gerçekten ilginçtir. Yani Ahmediler, yani Müslüman Ahmediye cemaatine mensup olan kişiler bizler, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dememize rağmen ve buna gönülden inanmamıza rağmen 1974 yılında Pakistan'da biliyorsunuz parlamento işte yasa çıkardı. Ahmedileri işte İslam dışı azınlık olarak, yani bir nevi kafir olarak adlandırdı ve hala bunu aradan o kadar seneler geçmesine rağmen hala rastlıyoruz.
Evet.
İşte siz kafirsiniz falan.
Evet.
Halbuki gönlümüzü, kalbimizi açıp gördünüz, baktınız mı da bize öyle bir fetva veriyorsunuz?
Evet.
Bizler için önemli olan onların ne dediği değil aslında. Rabbimizin rızasını kazanabiliyor muyuz?
Bizimle, evet, elhamdülillah.
Allahu Teala bize ne bakıyor? Ve icraatlarımız. Elhamdülillah Müslümanız.
Efendim teşekkür ederim.
Bugünkü programı da elhamdülillah bu şekilde yine maneviyatla dolu olarak tamamladık. İnşallah haftaya pazar günü tekrar beraber olmak dileğiyle. Sevgili seyirciler, sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.